Hello reisler, videoma hoş geldiniz. Pardon. Bugün Minecraft oyuncaklarımı göstereceğim. Çoktan almıştım bu oyuncakları. Ama ben şimdi videosunu çekeyim dedim. Evet, burada bir sürü parçaları var. Burada tatlı plush hayvanım var. Plush ne lan? Burada yataklarımız var. Yatak. Bir ikisi sahte. Şuradaki gerçek. Evet. Böyle birleştireceğiz. Bunun hepsi bir kutudan çıktı. Bazen eşyası mesela vardı. Mesela Enderman'in şeyi vardı. Enderman blok taşıyor ya. Onun özel çimen gelmişti. Creeper'a özel şey gelmişti. TNT ama Creeper lan etrafta yok abi, yok. Ben bir yere koydum o Creeper'ı. Biliyorum ama etrafta yok yani. Bakın göstereyim. Pardon. Şunun altında. Aman yok, buranın altında. Creeper'ın ne işi var? Ben oraya bir şey mi koydum? Evet arkadaşlar, Creeper bunu arayacağım. Böyle beraber. Arkadaşlar Creeper buradaymış. Ben buraya koymuşum. Creeper'ın da bacakları kayboldu. Böyle. Böyle bir Creeper işte. Evet, ilk karakterimiz Creeper gördüğünüz gibi. Arkası full yeşil. Normal oyunda böyle miydi hiç bilmiyorum. Yani var mıydı değil miydi bilmiyorum. Neyse şuradan yaşlı golemimizi alalım. Golem çünkü yaşlı gibi. Ben bunu parçalarını takayım. Bunun zaten bir tane parçası var. O da kafasıyla gövdesi. Evet. Ayırdık. Bunun iki kolu da tamamen yerinden koptu. Bir kol zaten kayboldu. Diğer kolunun nerede olduğunu biliyorum. Ama o da tam yerine bant yapıştırırız artık. Evet, bunu da buraya koyalım. Ve Enderman yanında dediğim gibi çimeni gelmişti. Bir kolu da kayboldu. Çimen de kayboldu. Birleştirelim şunu. Enderman kolunu birleştirince kolay çıkıyor. Onu da zaten şuradan anlayabilirsiniz. Bakın. Burada parça tam takılmamış. Neyse. Enderman işte arkası da siyah. Bunun yanında çimen gelmişti. <clears throat> Ve elmas kostüm Steve. Steve'in yanında sandık gelmişti. Crafting table gelmişti. Bir de kılıç ve kazma gelmişti. Hepsi kayboldu. Ben şu parçalarını takayım. Böyle kafayı tak. Umarım videoyu izlenir. Muhtemelen 3-4 dakika olacak video. Şimdi ne kadar olmuş bakayım bir. 3 dakika olmuş aslında. Uzun sürer biraz.
Arkadaşlar Steve'in bir kolu kaybolmamıştı. Nerede lan bunun bir kolu? Heh, buradaymış. Evet, gördüğünüz gibi Steve. Böyle işte arkası full mavi. Açık mavi aslında. Benim sevdiğim renkten. Bunların hepsi bir de bir kutudan çıktı. Buradan Zombi Pigman. Bunun da bir kol kayboldu. Bunun yanında galiba hiçbir şey gelmemişti. Belki altın kılıç gelmişti. Onu kaybetmişimdir. Hiç hatırlamıyorum. Ama bunun yanında muhtemelen hiç şey gelmiyordu. Vallahi 190 TL falan aldık zaten. Pigman de böyle. Böyle bunları eklem ne? İstediğiniz zaman çıkartabiliyorsunuz ama gevşiyor. O yüzden çok fazla çıkartmayın. Ben video için hepsini çıkarttım. Bir de zombi nedense böyle üstü ya var bir mavi. Şöyle takalım. Oğlum bunu takmak da bir garip. Arkadaşlar zombinin yanında hiçbir şey gelmiyor. Bu arada arkadaşlar zombinin hiçbir şey kaybolmadı. Yani Steve'in şeyi kayboldu. Sahne crafting table'ın bir de eşyaları falan. Ama zombinin zaten yanında hiçbir şey gelmedi ve hiçbir parçası kaybolmadı. Arkası da full böyle. Abi, bu kadar yani. <laughs> Ayrıca şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Gerçek zombiye daha çok benzetmek için bunun kollarını mesela böyle yapabiliyorsunuz. Ya videonun kapak fotoğrafını bunu yapsam. Kapak fotoğrafı nasıl yapılıyor daha bilmediğim için. Bilince yapacağım çünkü. Öğreneceğim artık YouTube'dan. <laughs> YouTube'dan bakacağım videolarını. Neyse. Git zombi. Allah belanı versin seni böyle böyle öldürürsün ha ha ha. Ve aslında katil Steve. <laughs> Ay. Gerçekten böyle bir film çektiğimi düşünsenize. Ay cringe olurdum valla. Video o hiçbir kısmını ben muhtemelen. Arkadaşlar ben en çok bu üçünü seviyorum. Çünkü bu üçünün eklemlerini kolayca oynatıp çıkarabiliyorsunuz. Steve var, bunun iyice yapıştı. Biraz zor çıkıyor. Ama ben en çok aslında aralarından zombiyi seviyorum. Çünkü zombiyi hem kolay hareket ettirebiliyoruz. Hem zaten normal Minecraft'ta da sevdiğim bir karakter.
Hem de hiçbir parçası kaybolmadı. Hiçbir şey kaybolmadı. Zaten yanında hiçbir şey gelmediği için ve kaybolmadığı için en sevdiğim zombi, pardon. Tabii bir gün muhtemelen bunun şeyi de kaybolur. Artık zombi ile videoyu bitirelim. Karanlık doldu bak.
Evet arkadaşlar, videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çıkış geldi. Çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Zombi girişimi çaldı.